Arkadaşlar merhaba. Şimdi yine soru çözümünün ikinci aşamasıyla devam ediyorum. Yine evrim ve Mendel genetiği ile ilgili tabii ki sorularımız. 15. soruya bakalım. Mendel'in genetik çalışmaları için bezelye bitkisini seçmesiyle ilgili ifadelerden hangisi doğrudur? Bu klasikleşmiş klişe bir soru tipi bu. Yaşadığı bölgenin iklim koşullarının kolay yetişmesi, bu kesinlikle seçiminde etkili olmuştur ki bitkiyi orada tanıyor zaten. Bir mevsimde 3-4 nesil oluşturabilmesi, bu şu demek bakın, bir vejetasyon döneminde aynı anda 2-3 nesil ard arda bir bitkiyi 2-3 kez ekebilmiş. Yani F1 döllerini elde ettiği F1'den elde ettiği F2 döllerini tekrar kendi içerisinde çaprazlayarak birden fazla çaprazlamalarını bir dönem içerisinde yapabilmiş. Böylece yıllar sürecek çalışmayı 10 yıl gibi bir süre içerisinde bitirebilmiş. Bu önemli. Çiçek yapısının kendileşmeye uygun olması, çünkü ne yapıyor Mendel? Kendi kendine tozlaşmayı engelleyerek heterozigot bireyler oluşmaya sağlıyor. Bu çaprazlamalarını bu şekilde yürütüyor. Bu da seçiminde etkili olmuştur. Çevresinde yaygın olarak tarımsal üretimde kullanılması tabii ki bir akademik çalışma için bir seçenek değildir. Bunun doğru yanıtı 1, 2 ve 3'tür. Yani Ceyhan'dır. 16. soruya bakalım. Şimdi biyolojik türleri tanımlarken diyor ki hangileri dikkate alınmaz? Sevgili arkadaşlar, biyolojik tür üreme izolasyonunu gerektiriyor. Sadece bunu seçeceksiniz. Yalnız 3'tür bunun doğru yanıtı. Ay özür. Dikkate alınmaz dediğine göre değil mi? Biyolojik tür üreme izolasyonudur. Neyi dikkate almayacağız? Morfolojik özellikler. Bu nedir? Morfolojik özellikler. Morfolojik türü tanımlarken kullanırsınız. Yani mesela kanatlı kanatsız gibi. İşte bunun kıllı kılsız gibi. Protein yapı benzerlikleri ise filogenetik türleri tanımlarken kullanırız. Öyleyse doğru yanıtımız nedir? Dikkate alınmayanlar 1 ve 2'dir arkadaşlar. Yani B seçeneğidir. 17'ye bakalım. Mendel'de bezelye bitkisiyle ilgili yaptığı çalışmalarda yaklaşık 10.000'den fazla bezelye yetiştirmiş. 7 karakterin nesiller boyu aktarılmasını izleyerek Mendel yasalarını yazmıştır. Buna göre aşağıdakilerin hangileri Mendel yasası içinde değildir? Benzerlik yasasını biliyoruz, bağımsız genler yasasını biliyoruz, ayrılma yasası var, dominantlık yasası var ama böyle bağlı gen yasası diye bir yasa yok değil mi? Zaten Mendel'in çalışmadığı konulardan. Bakın bu soru Mendel aşağıdaki konulardan hangisi üzerine çalışmamıştır diye gelebilir. Yani basit bile olsa bu tür soruları bekleyin, entelektüel yönünüzü test etmesi için uygun olabilir.
18. Yumurta ve sperm aktarılacak her karakter için bir genin sadece bir alelini taşır. Bunu unutmayın bakın. Daha önce bahsetmiştim sanırım. Haploiddir çünkü yumurta ve sperm hücrem. Bir alel bulunacak. Çünkü bir karakterin ortaya çıkmasına sorumlu olan iki alel vardır. Mayoz sırasında bunlar birbirinden ayrılır ve bu durum Mendel'in ayrılma ilkesi olarak bilinir. Doğru mu? Evet. Tersi olursa ayrılma ilkesini farklı bir şekilde çalıştıracak. Yani ayrılma ilkesi çalışmaz. Sperm ve yumurta döllenme sırasında sahip oldukları bu alelleri yavrulara aktarır. Böylece yavrular her bir karakter için bir çift alele sahip olmuş olur. Bir hikaye. Genotipim bu arkadaşlar. Oluşacak yavrularda aşağıdaki genotiplerden hangisinin oluşması beklenmez? Zaten bakın bu genotipsi hemen bundan oluşabilecek. Çünkü bu birinci bireyin bu bakın benim. Parentellerden biri bu. Diğerini bilmiyorum. Bu benim için yeterli. Öyleyse buradan hangi tür bireyler olabilir? Buna bakacaksınız. Büyük A olabilir, küçük A, büyük B. Bunlardan bakın C'li olabilir, D'li olabilir, her ikisi olabilir. O zaman muhtemelen sizi şunlarda avlamaya çalışacaklar. Bu tür bir soruda. Bakalım böyle bir genotip oluşabilir mi? Oluşur. Gelmiş diye bu babadan gelmiş olabilir. Bu da babadan gelmiş olabilir. Bu olabilir. B'ye bakalım. B'ye bakıyorum. Böyle bir genotip mümkün. Mümkün. Çünkü babanın genotipini bilmiyorum ama baba da aynı genotipte olsa bile oluşabilir. Böyle bir genotip mümkün mü? Mümkün. Böyle bir genotip mümkün mü arkadaşlar? Değil. Çünkü anneden her koşulda yani bu parentelden bu gelmesi gerekiyor. Böyle bir genotip oluşamaz. Diğerlerine zaten bakmaya ihtiyaç duymuyorum. Doğru seçeneğim Bolu. 19 bakıyorum, bezelye bitkisinin mor çiçeklik beyaz çiçekli baskınmış sevgili arkadaşlar. İki bezelyenin çiçek rengine göre çaprazlanması yandaki şekilde gösterilmiş. Buna göre X beyaz çiçeklidir. Doğru mu? Evet, kesinlikle bu beyaz çiçeklidir. Doğru. ECD bireyleri kesinlikle beyaz renk geni taşır. Doğru mu? Kesinlikle arkadaşlar. Bakın bu homozigot olduğu için bütün bunlarda çekinik olarak beyaz renk geni bulunmak zorunda. Gametler çünkü karşılıklı olarak eşit oranlarda paylaşılıyor. İki de doğru. Y'nin genotipi A büyük A küçük A olduğunda yani heterozigot olduğunda C ve D genotipi oluşma olasılığı aynıdır demiş. Mesela yapalım ya. Bunu büyük A küçük A yapalım. Buradan ne gelsin? Büyük A gene gelsin. Buradan küçük A gene gelsin. Bakın şimdi fark etmez. Şimdi şuna bakıyorum. Buradan ne geldi? Buradan küçük A geldi. Doğru. Buradan da küçük A geldi. Neymiş efendim? Aynıymış değil mi genotiplerin oluşma olasılıkları? Bitti.
Üçüncü seçenek de doğru. F1'e bakıyorum 4'e. F1 dölündeki bireylerin hepsinin mor çiçekli olma olasılığı sıfırdır. Şimdi sevgili arkadaşlar, şunu siliyorum kafanız karışmasın diye. Şuraya bakalım biz şimdi. Buradaki Y'nin genotipi kaç şekilde yazılabilir? Buna göre karar vereceğim. Y'nin genotipini ben şu şekilde yazabilirim. Bu şekilde yazarsam buraya büyük A gelir. Bu genotipi oluşturabilirim. Bu yüzden önemli bakın şu yolları takip etmeniz. Doğru mu? Oluşur. Bitti. Peki bu birinci alternatif. O zaman böyle olursa bakın buradaki nedir? Çekinik karakterler oluşabilir. Doğru mu? Doğru. Hepsinin mor çiçekli olma olasılığı sıfırdır. Doğru mu şu anda? Doğru. Ama dikkat bakın dikkat. Eğer genotip şu şekilde olursa ne olur? Genotip bu şekilde olduğunda her ikisi büyük A olduğu için bütün buradakiler ne olur? Mor çiçekli olur. O zaman ne diyemeyiz? 4'e doğru diyemeyiz. Buradaki doğru yanıt 1, 2 ve 3'tür. Yani A seçeneğimiz doğru seçenektir. 20. Darwin ne yapmış yine bakalım bizim Galapagos takım adalarını yaptığı incelemelerde her bir adada yaşayan ispinoz kuşlarıyla yaptığı gözlemlerde yerde yaşayan ve tohumla beslenen ispinoz kuşlarının gagalarının kuvvetli ve geniş olduğunu, ağaçlarda yaşayanlar böceklerle beslenenlerin ise uzun gagaları olduğunu saptamıştır. Ne var ispinoz kuşlar arasında? Demek ki çok önemli bir konu var. Varyasyon var. Varyasyonlar tabii ki mikroevrimin asıl temelini oluşturan yapılardır. Buna göre her tür yaşadığı ortamdaki sayılarını geometrik olarak artırma eğilimlidir. Böyle bir bilgi burada yok, bunu söyleyemem, bilmiyorum. Canlılar yaşadıkları ortamla uyumu sağlayan özellikleri sahiptir. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Tür içindeki varyasyonlar devamlıdır. Bunu da söyleyebilirim. Ya da tür içindeki varyasyonlar mikroevrimin esasını oluşturur da diyebilirim. Çünkü ne burada farklılaşmalar var, bunu görebiliyorum. Bitti. Mikro bir evrim yaşanmaktadır. Bu öyleyse bakın 2 ve 3'ü söyleyebilirim. Yani doğru seçeneğim E seçeneğidir. 21. soruya bakalım. Canlıların mikro evrimi ile ilgili. Şimdi mikro evrim neydi bakın? Bir makro evrim var, bir de mikro evrim var. Değil mi? Şöyle çizeceğim bakın. Bir kat oluşturalım. Buralarda oluşan genetik çeşitlilik var.
Buralarda oluşan genetik çeşitliliği arkadaşlar mikro evrim diyoruz. Mikro evrimler bir noktaya gelir, o kadar çok farklılaşır, burada makro evrim ortaya çıkar. Ne görüyorum burada ben? Mikro evrim tür içindeki çeşitliliği ifade ediyor. Makro evrim ise yeni bir türün ortaya çıkışıyla gerçekleşen olayı ifade ediyor. Öyleyse mikro evrimler nelerle sonuçlanır? Makro evrimle sonuçlanır. Peki mikro evrim kavramına neye ihtiyacımız var bizim? Neden böyle bir kavram üretmişiz? Bakın neden üretmişiz? Bir üstteki soru bunu aslında açıklıyor. Bu ispinozlar aynı tür aslında. Farklı değil bakın bu ispinozlara baktığınızda. Ama bir kısmının gagaların kuvvetli olduğunu görüyorsunuz. Bir kısmının gagaları ise uzun. Yani özellikle böceklerle beslenen nerede? Bu ne tür bir değişimdir? Mikro evrimsel bir süreçtir. Bir süre sonra bunları farklı tür olarak da tanımlama ihtimalimiz bizim oldukça yüksektir. Bu yüzden bunu biz genetik çeşitlilik, mikro evrim, yeni bir tür oluşumuyla gerçekleşen olay ise makro evrim adını veriyoruz. Öyleyse bakın, insanların koronavirüsüne karşı farklı direnç göstermeleri. Bu mikro evrimdir arkadaşlar. Bu doğru. Kuyruğu kopan kertenkelede çatallı kuyruk çıkması. Bu evrim değildir. Bakın. Bu anatomik bir süreçtir. Anatomik yapı ile ilgilidir bu. Bu tamamıyla kertenkelenin iskeletiyle ilgili bir durumdur. Tamam mı? Yeni çatallı kuyruk çıkması. Yani yeniden herhangi bir sebepten dolayı kuyruk koptuğunda kertenkelenin son kuyruk omurlarını oluşturan iskelet noktasında iki tane büyüme noktası var. Koptuğu zaman bu iki büyüme noktasından ayrı ayrı kuyruklar, çatallı kuyruklar çıkabiliyor. Öyleyse bunun evrimle bir ilişkisi yok. Bir popülasyonun farklı ortam koşullarını yaşamaya başlaması. Ne yapmış? Ekolojik nişi değişmiş popülasyonun. Bu makro evrimdir bakın. Üçüncü. Öyleyse burada mikro evrim nedir? Sadece yalnız birdir. Gelelim 22. Genotipi bilinmeyen düzgün tohumlu iki bezelye çaprazlanıyor ve çaprazlama sonucu oluşan bezelyelerin genotip çeşidi 2, genotip oranı ise 2. Bir kere arkadaşlar ikisi de düzgün tohumlu. Bitti. Düzgün tohumluysa hemen burada ben şöyle seçeyim. İster dominant seçin, ister resesif, fark etmeyecek. Ha pardon, vermişiz bakın burada. Düzgün tohumluluk buruşuk tohumluğa baskınmış.
İkisi de düzgün tohumlu olduğuna göre ne olacak arkadaşlar? İkisinde büyük A geni taşıyacaklar. A diye seçtim ben. Ama genotip oranı 2 olduğuna göre bir tanesi homozigot A, diğeri heterozigot olmak zorunda. Buradan büyük A, büyük A gametleri, buradan büyük A ve küçük A gametleri ortaya çıkacaktır. Bu çaprazlamayı yaptığımızda büyük A, büyük A, büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A genotipleri içeren iki tane birey oluşur. Genotip çeşidi sayısı kaç arkadaşlar? 2. Doğru mu? Evet. Peki genotip oranı nedir? 2'ye 2'dir. Doğru mu? Doğru. Bulduk. Şimdi bakalım. Çaprazlama sonucu oluşan bezelyelerin tamamı düzgün tohumludur. Doğru mu? Kesinlikle. Bu doğru. Çaprazlama sonucu oluşan buruşuk tohumlu bezelye ile düzgün tohumlu bezelyelerin oluşma olasılığı aynıdır. Böyle bir ihtimal var mı? Yok. Hangileri doğrudur demişiz. Böyle bir ihtimal yok. Bakın. Hepsi ne oldu? Düzgün tohumlu oldu. Çaprazlanan bezelyelerin biri homozigot, diğeri heterozigot. Bu doğru mudur arkadaşlar? Bu da doğru. İşte görüyorsunuz bakın burada. Öyleyse sonuç nedir burada? Doğru yanıtım 1 ve 3'tür. 23. Aşağıdakilerden hangisi morfolojik türlerin belirlenmesinin kriter olarak kullanılmaz? Şekilsel özellik bakacaksınız. Ayak sayısı morfolojik bir özelliktir. Bunu kullanabilirim. Ama aradığım seçenek bu değil arkadaşlar. Protein yapı benzerlikleri bu filogenetik türler için kullanıyorum. Aradığım seçenek bu. Kullanılmazı arıyorum. Kıllı olma morfolojik bir özelliktir. Gene bu aradığım seçenek değil. Ama morfolojik tür için kullanıyorum. DNA benzerlikleri yine morfolojik tür için değil, filogenetik türler için kullanılacak. Doğru yanıtım 2 ve 4'tür. 24. Bir canlıda oluşabilecek gamet çeşidi sayısı heterozigot karakter sayısı tabii ki etkiler. Neydi? Büyük AA olduğunu varsayın. Şöyle olduğunu. Burada A ve A gametleri oluşurken burada sadece A gametleri oluşur. Crossing over olayın gerçekleşmesi. Tabii ki bağlı genlerse crossing over'la biliyorsunuz. Nedir? Gamet çeşidi sayısı artar. Homozigot karakterlerin bulunması bu ne yapmaz? Gamet çeşidi sayısını artırmaz. Doğru yanıtım 1 ve 2'dir. A seçeneği.
Kuşlar filogenetik olarak dinozorlarla aynı soydan gelmektedir. Ancak kuşlar için karakteristik olan tüyler daha önceki soylarda gözlenmemiştir. İlk olarak kuşlarda gözlenen bu özellik aşağıdakilerden hangisiyle tanımlanır? Biz bu ne dedik arkadaşlar? Apomorfi dedik. Yani bu şu anlama geliyor apomorfi. Her evrimsel evrim kuramına göre canlılar bir önceki atasoylardan geliyor ya, mutlaka biz şunu arıyoruz bakın genelde canlılarda bu akrabalık ilişkilerini tanımlarken. Atasoylarda bulunan özelliklerin de nedir? Bir sonraki nesilde, yani yeni nesilde şu veya bu şekilde ortaya çıkmasını bekliyoruz. Ya gizli olarak, genetik olarak kalır, ortaya çıkmayabilir. Mesela insanlarda bununla ilgili birçok özellik vardır. Mesela apandiks, bizim bir işimize yaramıyor aslında. Başımıza dert. Ama apandis nereden geçmiş bize? Apandiks diyelim. Bakın apandisit onun iltihaplanmış şekli apandisit diyoruz. Apandis ise o yapının ismi. Bu apandis aslında otçul beslenen canlılarda kocaman bir torba kese şeklindedir. Biz etçil ağırlıklı olarak hem etçil hem otçul olmamıza rağmen anatomik yapımız farklılaşmış ve bu büyük kocaman torba bakın sadece ince uzun bir meme şekline dönüşmüş ve içinde de lenfoid bir yapı oluşmuş. Ve aslında bu apandiks ve apandisit dediğimiz bu yapı o otçullardaki içinde selülozun biriktirildiği ve sindirildiği yapının körelmesiyle oluşmuştur. Burada bir bağlantı vardır şu veya bu şekilde. Ama kuşlarda mesela kanat daha önceki akraba olduğu, yakın akraba olduğu türlerinden hiçbirinde yok. Birden ortaya çıktığı için biz bunu ne olarak tanımlıyoruz kuşlardaki gerçekleşen bu olayı? Apomorfi olarak tanımlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.